Ültüker geldiği gibi bir gün gidecek.
Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi Deri ve Zührevi Hastalıklar Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Gülcan Saylam Kurtipek, Dünya Ürtiker Günü dolayısıyla hastalığın tanı ve tedavisine ilişkin farkındalığı artırmaya yönelik seminer düzenledi. Halk arasında kurdeşen olarak bilinen hastalığın tanı ve tedavisine ilişkin sunum yapan Profesör Doktor Kurtipek, ürtikerin zorlu bir hastalık olduğunu belirtti.
Hastalar genellikle polikliniğe bize akşam saatlerinde meydana gelen, sabahları kaybolabilen şikayetlerin fotoğraflarını göstermekte. Haftanın belirli günlerinde ya da her gün sürekli kaşıntı kabarıklıklarla dolaşmak durumdalar. En büyük problemleri uyku olabilmekte. Aynı zamanda biraz önce bahsettiğim gibi iş yaşamlarını, sosyal yaşamlarında olumsuz etkilemekte.
Araştırmalarda toplumun %20-25'inin hayatında en az bir defa ürtiker atağı geçirebileceğinin yer aldığını aktaran Kurtipek, hastaya tanı koyma sürecinden bahsetti.
Genellikle polikliniğe kaşıntılı, kızarık, kabarık ve 24 saat içinde kaybolması. 24 saat içinde kaybolması bizim için anahtar kelimedir. Çünkü ürtikere benzer kızarık, kabarıklı papül ve plaklarımız 24 saatten uzun sürebiliyor. Hasta bunu ayırt edemediği zaman biz kliniklerimizde lezyonumuzu, plağımızı işaretle, kalemle işaretleyip 24 saat sonra tekrar bize başvurmasını istiyoruz. Çünkü ürtikerle seyreden, ürtiker gibi gözüken, başta ürtikeryal vaskülit olmak üzere pek çok otoinflamatuar hastalıklarımız var. Bunlarla da karışabiliyor.